<clears throat> Ya sen patsi ne yapıyorsun oraya? İyi. Vay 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 vay. Mısırlara bak, fısır fısır. Fasulyeye bak nereye çıkmış ya. Maşallah. Sırık derler ya, resmen öyle sırık olmuş. Hani uzun boylulara derler ya böyle. Şöyle bir gidelim bakalım. Ama hiçbir şey çıkmamış. Allah Allah, biraz geç kaldı gibime geldi. Niye böyle oldu? Kabak var. Kabaklar burada. Sotaya yatmışlar. Vay vay vay. Siper almış kabaklar. Bak bak bak. Ama hiçbir yerde meyve falan yok. Yeşillik çok. Ha, şurada hafif bir fasulyelenme var bak. Çıkmış fasulye, hemen zoomlayalım. Zıt. Şurada bak. Görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Ben görüyorsam siz de görüyorsunuzdur. Ladies and gentlemen'in. Arkadaşım birisi bugün yorum yazmış. Langweilig yani sıkıcı, yabancı galiba. Ben dedim kardeş sıkıcıysa seyretme yani Allah aşkına. Kimse kimseyi zorlamıyor. Biz burada aile gibi beraber böyle biz takılıyoruz işte, eğleniyoruz. Biz bu işi ticaretini yapmıyoruz kardeş. Paylaşıyoruz sevdiklerimizle. İzleyen ister, izlemeyen canı sağ olsun. Çusu. Gece de yola gideceğim. Nasip kısmet. Havaalanına yani, yola derken biz izinden geldik. İzin bitti. Yaşandı bitti saygısızca. Pahalılığın tadına varınca zor kaçtım vallahi. Neyse olsun. Vatan sağ olsun. Hay adamsın. Zehra kayboldun orada ya.
Aşkım domatesleri topluyorum var bayağı.
İyisin değil mi?
Bana mı diyor?
Ha, yok yani gözükmüyorsun da kayboldun gittin maşallah, burası tam bir şey gibi, şuraya bak. Ha, domates olmuş mu?
Şey, çiçekleri var olur işte toplar.
Ya çiçeğini neyini topluyorsun Zehra, çiçek varsa ya çiçek mi topluyorsun? Onlar daha sürer ya.
Biraz yeşilden takılalım. Otoban seyretmekten artık gözlerimiz. Ah. Aa, bak orada ay şey var. Neydi bu? Ayçiçek miydi neydi? Hemen zoomlayalım şöyle bir. Zıt. Bak. Güzelmiş. Geçen 8 euro verdim aldım. Onu da sincap yedi. Şerefsiz. Dadandı balkona gelip gelip götürüp duruyor ya. Çok güzel ya çiçekler, yeşillik falan. Acayip güzel. Neyse devam edeceğiz. Görüşeceğiz.